Ver ben. Aç bakayım.
Alo. Buyurun. Siz kimsiniz?
Ver bana. Efendim. Alo. Kimmiş Çato?
Direkt kimsiniz diye açtım. Aç, aradım. Şey yapsam, arayanlara dava versene dava.
Alo.
Alo.
Kimsiniz?
Ya, yanlış numara, pardon.
Kimi arıyordunuz?
Arkadaşımı arayacaktım.
Ark Kim arkadaşınız? Nereden biliyorsun yanlış olduğunu?
Sonra başka bir arkadaşım, başkası aç, e, az önce mesaj yazdım kendisine.
Tamam. Numaramı kimden aldın?
Numaranızı kimden, birinden almadım, yanlış dedim ya.
Arayacağınız arkadaşın telefon numarasını alabilir miyim?
Numarasını vereyim.
Evet. Efendim.
Kamerayı kapatır mısın lütfen iki dakika?
Kimden aldın numarayı?
Nerede?
Ha?
Arkadaşım nerede?
Arkadaşının numarasını yaz bana WhatsApp'tan.
Tamam abi.
Sana ne diye verdi numaramı? Dur bir, bir dakika.
Şu an izliyor yayını.
Sıçtım ki ağızlarına. Bak ağızlarına sıçtım. Canlı yayında ben uyardım bunları.
Arayamadım.
Aramadım bile. WhatsApp'tan yazsın bir. Sıçtım ki ağızlarına. Bak görürsünüz. Değiştiriyorum. Yarın hatırlatın, numara alıyoruz.
Şey yapsana, e, ne yapacağım bunlara?
Dava açacağım.
E, numaralarını versene chat'e numaralarını.
Hayır canım, o yasak. Bir dakika. Dava. Niye ben yazmadı hala?
E, yazmayacak tabi abi.
Yazmazsa bu dava alacak.
Yayından izliyor şu an.
Yazmadın hala. Alo.
Alo abi.
Yazmadın hala.
Abi.
Yazmazsan sana dava açıyorum bak.
Bir mesaj geldi sana ama.
Tamam. beş dakikan var. Yayını izliyorsun. beş dakikan var. beş dakika içinde bana kimden numaramı aldığını yazmıyorsan davayı sana açıyorum. Haberin olsun. Bu önceki arayan da aynı boktu değil mi?
Onu da bir arayalım.
Belki odur arkadaş.
Belki odur arkadaş.
Bu muydu? Sen, bu ne dedi? Arayıp beni mi sordu?
Ee, o direkt seni sordu, ben yanlış numara dedim. Ben açtım ya, o yüzden.
Alo.
Alo.
Numaramı kimden aldın abicim?
Alo. Abi şey başka birinden aldım.
Kimden?
Abi Google'dan buldum.
Ya nerede Google'dan buldun? Ne yazdın Google'a? Söyle ben de yazacağım, bulacağım bakalım.
Abi bir tane kanal link verdi.
Hı hı. Hı hı.
Böyle abi işte hani televizyonda bir program var. Onun gibi bir yer verdi. İşte Egoist Pati yazıyorsun abi, çıkıyor numara.
Bir, bir internet, internet kanalı sayfasından.
Evet abi.
Bana WhatsApp'tan at bakayım onu.
Sen gerçek misin ki abi?
E, ben, benim gerçeğim. Benim numaramı kime verdin sen?
Efendim? Ben birine vermedim abi.
Benim numara... Biri daha aradı.
Sorsaydın.
Senden hemen sonra biri daha aradı.
Kim aradı? Bizden mi aradı?
Tanımıyorum. Evet.
Abi o da oradan bulmuştu, sorsaydın.
Bana yazsana bir WhatsApp'tan o siteyi.
Tamam abi.
Bekliyorum hadi. Nasıl yalan sıçıyorsunuz? Nasıl yalan sıçıyorsunuz ya? O ne oğlum internette?
Ben bakıyorum şu an öyle bir şey var mı?
Ya yok ki.
Öyle bir site olabilir mi anasını satayım ya?
Bir de Mehmet Burak Şentürk de değil. Egoist Pati yazınca çıkıyor yani.
Ha, Egoist Pati tel numarası. Telefon num- böyle bir şey aratmış olabilirler mi? Öyle bir şey varsa ha bu çocuk da demiş ki ben bundan buldum numaranı demiş.
Aynı numara mı?
Yok, farklı.
Yanlış bir numara çevirdiniz.
Yanlış.
Ya.
Ya sıfır beş yüz yirmi beş diye numara mı olur? Abi sıfır beş yüz yirmi beşli numara yollamış bana ya. Bir dakika, bu diğer çocuk nerede linki? Ay, ismi şuydu. Dava iki. Dava iki. Aynen. Chat size güzel ekmek çıkar ha.
E, ekmeğinizdesiniz siz.
Hadi bakalım.
Vallahi size güzel ekmek çıkar.
Hadi bakalım.
Hemen hatta şöyle yapalım. Bak şimdi.
Evet.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Öbür numarasını arayalım o zaman. Kim yaptı? Söylemezsen seni mahkemeye vereceğim. Dur, diğer çocuk yazıyor internet sitesini, öyle bir internet sitesi. Oğlum öyle bir internet sitesi ne çok şey olur ha. Wow, en azından PlayStation beşin parasını bedava getiririz ya. Yeni ev parası çıktı. Aynen, mimar tutuyormuşum. Dur, diğer çocuk link atıyor. Abi seni sevdiğimden yalan söylemek istemiyorum. Nono'da gördün. Nono'da gördün.
Bir tek bunlar görmüş ama.
Bir tek siz gördünüz. Ardacığım.
Numaramı nereden bulduğunu söylemezsen avukatıma ileteceğim. Okey, arıyorum. Avukatımı. Bir dakika chat'cim. Hemen avukat arama keyfi. Ha. <clears throat>
Alo.
Aliçom.
Ha?
E, yayındayım kanka da bir şey soracağım sana. Şimdi benim numaramı bulup numarayı dağıtan arkadaşlarım var. Kendi telefon numaramı. Ve beni de arıyor bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapabiliyoruz? Şu an izleyicilerimiz de merak ediyoruz. Ekmek çıkar mı bize diye de.
Ekmek çıkar. Şu şekilde.
Ya bu cevap bana, bu cevap işte dünyanın en güzel cevabı. Evet.
Ee, şu şekilde seni arayan arkadaşların her birini yaptığı hareketlerden dolayı şikayet edebilirsin.
Hı hı.
Şikayet ettiğin zaman operatörden savcılık e, numara kime ait diye soracak ve numara sahibini senin şikayetine istinaden ifadeye çağıracak.
Hı hı.
Hayırdır kardeşim ne oluyor demeye bir çağıracak.
Hı hı.
Bir soracak yani.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ondan, ondan sonrasında tehditse tehdit, hakaretse hakaret.
Yok öyle şeyler yapmaz benim izleyicim de. Yani sadece tanışmak için aramışlar ama numaramı dağıtıyorlar.
Ama ama tabii ki de bu e, hem yayın arkadaş açısından da özel hayatın gizliliğini ihlaldir.
Evet.
Diğer arkadaşlar açısından da e, kişinin huzur ve sükununu bozma ve özel hayatın gizliliğini ihlaldir. Yani arkadaşlar e, pişman olabilirler ondan sonra e, düşünmeden yaptığı hareketlerden ötürü.
Çok teşekkür. Çok teşekkür ederim Ali'cim. Öpüyorum. Yayından sonra ararım ben seni.
Hoşça kal canım, hoşça kal.
Hadi bay bay, görüşürüz.
İyi yayınlar, bay bay.
Şimdi ekmek okey.
Ekmek.
Dava iki adlı kardeşimiz bize demiş ki abi anlatacağım her şeyi, yapma.
Evet buyurun.
Arıyoruz.
Abi.
Efendim abicim.
E, benim doğru söylemek abi bak seni seviyorum falan, doğru konuşmak gerekirse abi. Ben numaranı ortak arkadaştan buldum. Zaten bunu sen de biliyorsundur. Ee, ama arkadaşım abi arkadaşım şöyle senle aynı berbere gidiyormuş.
Nereden bileyim?
Ee, o verdi. Ama abi cidden ortak arkadaşlarımı da arayıp numarasını veririm sorabilirsin.
Mustafa mı?
Şu an o numarasını veren arkadaşım seninle aynı berbere giden arkadaşım da ben husumetli olduğum için numarasını da bilmiyorum. Yani engelledim.
Ya
Yalan nasıl sıçayım senin ya.
Sana nasıl vereceğim?
Sen numarayı ne zaman aldın?
Numarayı mı?
Ha ha.
Abi iki saat önce aldım.
iki saatte kavga mı
E, ne ara
İki
ettin?
husumetli oldun sen?
saate kavga ettin.
Abi bak ortak arkadaş verdi diyorum.
Tam ortak arkadaş.
Tam ortak arkadaşının numarasını ver.
Tamam, semti öğrensene. Semti öğrensene.
Bir dakika, nerede oturuyormuş?
Tamam abi.
Bu mekan neresi?
Efendim?
Mekan berber neredeymiş?
Abi benim arkadaşım berberi bilmiyorum da biz, biz abi Bahçelievler'de oturuyoruz.
Aa, oha çok eline eski ev.
Yani arkadaşım.
Ya da o da olabilir.
Orası.
İki, ikisinden biri.
O olabilir.
Orası.
O olabilir.
Mustafa.
Anlarım. Tamam sen
Abi ben de seni sevdiğimden aradım yani. Farklı bir niyetim yok. Kimseye de vermedim zaten.
tamam sen sana kızmıyorum zaten. Sana numaramı verenlere kızıyorum zaten.
Abicim yani. Abi zaten yani velet değilim abi. Sürekli arayıp falan şey yapmam. Kusura bakma yine de.
Tamam sana kızmıyorum. Sana bu numarayı verene kızıyorum abicim, tamam mı?
Tamam abi. Tamam abi, sıkıntı yok. Tamam abicim hadi.
Öpüyorum. O öbür çocuğun numarasını versene bana.
İyi akşamlar.
Sana numarayı veren. Sana numara bu ortak arkadaşın numarasını ver.
Efendim abi? Tamam abi. Tamam abi buluyorum. Tamam. Tamam tamam.
Tamam hadi bay bay. Dibine kadar gideceğim dur. Dava bir arıyor.
Dava bir arıyor.
Ama bu şeye gidiyor konu.
Ne?
Mustafa'ya gidiyor.
Onun da belasını.
Onlara gidiyor bu konu.
Onu da bulacağım.
Çünkü semt
Onlara da kayacağım.
öyleyse berber diyor çünkü.
Alo.
Alo.
Anlat doğruyu.
Abi arkadaş numarayı verdi, ben de aradım.
Hangi arkadaş?
Az önce aradım.
Ha, az önce arayan verdi numaramı.
Hı hı.
Doğru söyle.
Abi o gerçekten.
İsmi ne onun?
Abi ismini söylemiyor şimdi.
Sen söyle, ben biliyorum ismini çocuğun.
Tam Arda.
Arda, tamam hadi bay. Senin ismin ne?
Efe.
Senin ismin ne?
Efe.
O nerede oturuyor?
Efe, tamam hadi bay. Bekle. Ben velet değilim, kimseye vermem numaranı dedi. Az önce <laughs> ne oluyor?
Busted.
Alo.
Arda az önce Efe aradı beni.
Evet.
E, Efe'de numara ne arıyor amına koyayım?
Efendim?
Efe'ye numaramı kim verdi?
Abi bak şimdi bizim bir arkadaş verdi. Biz de Efe'yi arattırdık. Öyle bir durum var şimdi.
Önce sen aradın oğlum.
<laughs> İlk sen aradın lan.
Abi bak ben aradım. Ben aradım. Çat, Çato abi açtı. Ondan sonra e, ortak arkadaş da dedi Efe'yi arattıralım. Konuşmak için yani sen, sen açmadın diye. Sonra bir kez daha farklı numaradan arattırdık. Yani arattırdı o.
Oğlum siz bir şey soracağım.
Sonra ben de onay verdim.
WhatsApp grubu kurup kendi aranızda beni meze mi yaptınız lan kendinize?
Hayır abi biz P U B G'deyiz şu an, lobideyiz.
Maçın içinde mi aldınız numaramı bir de?
Hayır abi lobide takılıyorduk. Bir tane o berber işte o berber vermiş herhalde. Bir tane arkadaşım verdi. Sonra e, kim açtı Arda dediler. Ben de Çato abi açtı dedim. Sonra şey Ego abiyle konuşmak için bir, bir tane daha numarayı arattıralım dediler. Sonra bizde Efe vardı. Efe arattırdı bir tane arkadaşım. Öyle yani.
Efe'ye numarayı kim verdi Arda?
İşte bir tane arkadaş verdi.
Ya.
Arda.
Abi, abi orasını Efe'ye sorar mısın? Bak benim üstüme çok geliyorsun. Bak ben aradım kabul ediyorum ama Efe de aradı.
<laughs> Hoca taktı ya bana.
Bak Efe de aradı abi.
Oğlum imposter kim?
Ne?
Doğruyu söyleyin.
Efendim?
Imposter hanginiz?
Abi imposter benim arkadaşımın arkadaşı.
Vent'e girerken gördün mü? Doğruyu söyle.
Abi bak benim bir arkadaşım var. O arkadaşın arkadaşı verdi.
Senin o arkadaşının amına koyayım. Bütün sürekli arkadaşım var deyip duruyorsun. Kim o arkadaş?
Ya arkadaş var ama meçhul.
Kim kim?
Abicim Rüzgar diye bir arkadaşım şimdi. Onu da arayıp sorabilirsin.
Tableti şarjı taksanıza orada.
Ona da Egemen diye biri verdi.
Anası oğlum ben benim numaram niye bütün herkeste var ya?
Ya o ne?
Abi benim suçum yok Ki ben dedim aramayalım bak abi No- Nora da konuştu dedim. Benim başım belaya girer. Onlar da zaten daha önceden senin numaranı bildiği için hayır dediler, aradılar yani. Benlik bir olay yok.
Şimdi bunun en temeli Egemen mi?
Yani benim üstüme kaldı. Aynen.
Egemen'in numarası var mı?
Egemen numarası abi, kıymetli olduğum kişi Egemen zaten.
Ya senin
Lan iki saat önce
Ya
husumetini yiyeyim.
husumete git.
iki saat önce aldım diyor numarayı.
Sen Egemen'den almadın mı benim numaramı?
Hayır, Egemen'in arkadaşı benim arkadaşım.
O Egemen'in arkadaşının...
Egemen'in arkadaşının numarasını ver.
Egemen'in arkadaşının numarası var. Ne o?
Egemen'in arkadaşı tamam abi, konuşursun onunla.
Benim numaram var mı Egemen'in arkadaşında?
Tamam. Efendim?
Benim ark- ben- benim numaram var mı Egemen'in arkadaşında?
Abi yayını izliyorlardır zaten. Yayından söylesene daha iyi.
Egemen ara lan beni. Egemen'e ulaşıyorsun. Arda.
Tamam.
Egemen beni iki dakika içinde aramazsa çok kötü davalar geliyor ona bak.
Tamam.
iki dakikası var en geç, okey mi?
Tamam abi, tamam ben söylüyorum o Rüzgar'a.
Hadi bay bay.
Egemen'le konuş, tamam abi. Hemen P U B G'ye giriyorum abi, sen bana süre ver.
Fırla hadi, iki dakikan var.
Tamam abi.
Bak iki dakikadan bir dakika fazlan yok.
Tamam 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 lobiye giriyorum abi, tamam bekle.
Sen bok yersin.
Tamam.
Hadi bay.
Tamam.
Ya bu hikayede biri yalan söylüyor.
Ben şey arayayım mı bir?
Oğlum.
Öteki tarafı arayayım mı bir?
Ara. Ara.
Doğru mu diye sorayım, belki sallıyor da olabilirler.
Do- doğru mu diye bir sor. Doğruysa benden çok selam söyle. Ben görüşeceğim onlarla da. Oğlum kim imposter chat? Egemen mi imposter?
Kameradan izledim, Egemen kesti.
Ben de gördüm Egemen gibi. Egemen bok yedi bu arada. Egemen beni aramazsan bittin oğlum.
Ama Efe şeyde de Arda mıydı bu konuştu?
Aha.
Arda'da da var bir şeyler.
Arda'nın aslında genel bir Arda'da piçlik var. Aa ben aradım, Çato abi açtı. Şeye de Efe'ye de söyleyeyim, Efe sen de aç var.
Tamam, Efe'ye de vermiş sonuç olarak.
Efe'ye bu vermediğini iddia ediyor.
Sonra Efe sonra arıyor. Efe kimden almış?
Ama işte bunlar aynı şeyde oyunda lobidelermiş. Egemen ara lan.
Bu bir yılan hikayesi.
Bekliyorum, Egemen'i bekliyorum.
Ben Arda'yı asa Arda Arda'yı asalım abi.
Chat Egemen vente girdi gördüm diyor. Chat kime asıyoruz? Egemen'i mi?
Arda'yı asalım abi. Arda yaz olmazsa ben bana verdim numaranı.
Ya bir de diyordu ki internette site buldum. Öyle bir site olabilir mi oğlum? Egoist Pati telefon numarası yazıyorsun çıkıyor. Abi iki, iki imposter var haberin olsun. Vallahi iki var, iki var bu arada gerçekten. Gerçekten iki var. Bir dakikan kaldı Egemen. Egemen bir dakikan kaldı oğlum. Bak diyorum bir dakikan kaldı. Benim numaramı yaymışsın lan. Bu numarayı da değiştirmeyeceğim. Götü yiyorsa bir de arasınlar beni. Aha titredi. Ne oldu?
WhatsApp'ta.
Oha şarjım bitiyor. Fırla.
Nerede şarjör?
E, yatak odasındadır. Ablanın sorusu o. Oğlum şarjım bitmek üzere ya. Merak ediyorum ha. Yazık yapma çocuğa ama. Oğlum beni arayıp duruyorlar yani oğlum. Manyak mısın?
Yok diyor abi Mustafa abi.
Yok mu diyor.
Ama numaralarını atın diyor istiyorsanız diyor. Ben de bizim müşteriler arasında var mı yok mu diye bakayım diyor. İsteyen daha önce oldu diyor. Ta biz orada giderken kimse vermemiş.
Oğlum benim numaramı niye berberlerden istiyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz ya?
Yok vermez ki zaten Mustafa abi.
Hayır numaramı niye istiyorsunuz oğlum? Acaba Haznedar'daki kuaförden mi aldılar? Benim ilk kuaförüm, çocukluğumdaki kuaförümden.
Alsana abi.
Onda var mı ki numara?
Var.
Bilmiyorum.
Abi Egemen G G bu arada. Egemen sıçtın. Aha çocuk yazdı. Bu Rüzgar Egemen'in arkadaşı. Anasını satayım. Bütün dünyayı aradık ya. Numaram olmayanları da arıyorum artık yani. Arıyorum chat bakalım.
Alo.
Rüzgar ne yapıyorsun?
İyiyim abi sen?
İyi canım. Benim numaramı nereden buldun Rüzgar?
Arkadaşımın arkadaşından.
Ebe'nin arkadaşın arkadaşı kim Rüzgar?
Anasının gözü.
Abi, abi bak benim arkadaşım Egemen. Ege, ay pardon Egemen'in, bak bizim bir tane Egemen'in ortak arkadaşım var.
O Egemen piçi değil mi dağıtan benim numaramı?
Ben Egemen seninle aynı berbere gidiyormuş abi.
Nerede bu berber baba?
E, Bahçeli Evler'de oturuyor benim arkadaşım. Egemen Bahçeli, ay Egemen Bahçeli Evler'de oturuyor. Bahçeli Evler'de e, seninle aynı berbere gidiyormuş.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
O berber sana
Niye erotik konuşuyorsun? Ha?
Bahçeli evlerde.
Ha? Şimdi bana şunu söyle. Egemen'in arkadaşı kim sendeki numarası olan?
benim mi?
Evet.
Efe.
Ya ne oldu ya?
Tamam, berber kimmiş, kuaför kimmiş ya?
Oğlum bir dakika. Sen Egemen'in arkadaşının arkadaşı mısın?
Kuaförü bilmiyoruz. Evet.
Efe'nin de arkadaşısın.
Evet ben Arda'yı da tanıyorum, Efe'yi de. Hatta şu an Arda'yla lobideyiz.
Onlara no- numarayı sen vermedin mi?
Yo.
Kim verdi size numarayı?
Bana numarayı işte bak benim abi ya of. Şimdi bak abi benim arkadaşım bana numarayı verdi. O arkadaşıma da Egemen vermiş. Egemen'e de berber.
Senin arkadaşın, sana numarayı veren arkadaşın kim?
Efe.
Ebe'nin a- Efe sıçtım dalağına.
Ya Efe!
Efe hangisi?
Bu, bu,
Dava iki.
Dava olan ha dava.
bu hangi video biliyor musun?
Yok, dava olan.
Bu hangi video oldu biliyor musun? doksan dokuz imposter var ya.
Evet abi.
<laughs> Tek crewmate sensin hikayedeki.
Efe.
Efendim abi.
Rüzgar diyor ki numarayı Efe verdi, Efe verdi bana diyor.
Abi bunlar çok büyük yalancı, sana yemin ederim.
Ya ama
Bekle.
Bak abi.
Bekle.
Abi şey, abi bir şey.
Hatta bekle. Hatta bekle.
<laughs> konferans.
Hatta bekle. Ne koyayım uğraştığım işe bak. Efe bekle lan hatta. Bekle hatta.
Oğlum ben abi ben Rüzgar.
Tamam Rüzgar siktir et, sen de bekle.
Sen ne bekle?
Sen de bekle.
Sen ne bekle?
Bekle hatta.
Tamam.
Öbürkünü de alayım. Dava iki mi kaldı anasını satayım? Ha bu. Nelerle uğraşıyorum ya. Bu hangisiydi?
Bu Arda.
Arda.
Alo. Alo abi benim evet.
Be- gel. Ha. Dur bekle. Alo. Üçünüz de duyuyorsunuz lan beni.
Evet abi duyuyorum.
Efendim?
Ben zaten oradayım abi.
Evet duyuyoruz.
Tamam. E
Abi ben Arda'yla arkadaşım şu an telefondaki benim. Zaten arkadaşız abi.
Tamam dur.
Arda tamam tamam dur boş ver.
Bak şimdi susun bir. Susun bir.
Tamam.
Bak Rüzgar diyor ki ben numarayı Efe'den aldım diyor. Efe diyor ki ben numarayı Rüzgar'dan aldım diyor.
Abi ben numara abi bak şimdi.
Kim konuşuyor?
Rüzgar numarayı Rüzgar numarayı Egemen'den aldı.
Kim konuşuyorsa ismini söylesin önce. Dur önce ismin...
Egemen de berberden aldı. Ben de ben de Efe'den aldım.
Ya sen kimsin?
Sen kimsin?
Ben mi?
Ha.
Konuşan Arda.
Konuşan Arda mı?
Arda'yım işte. Evet ben Arda'yım.
Tamam bak, kim konuşuyorsa önce ismini söylesin. Beynim yandı.
Tamam, tamam ben Arda'yım.
Şimdi numaramı bu ekibe kim dağıttı?
Arkadaşımız.
Ki
Ki <laughs>
Arkadaşımız Egemen işte.
hangi arkadaşınız?
Egemen abi diyor.
Abi Egemen abi Egemen.
Bak Arda'yım ben. Egemen diyorum abi, hala soruyorsun. Egemen.
Oğlum Rüzgar'ın ismini verdiniz bana. Numarasını attınız.
Abi Rüzgar Egemen'den almış. Başkurucu Egemen.
Tamam, Egemen Rüzgar'a veriyor.
Egemen Rüzgar'dan almış. Rüzgar sonra bize verdi.
Rüzgar da bak dinle beni. Egemen Rüzgar'a numaramı veriyor. Rüzgar da Arda ile Efe'ye mi veriyor?
Efe veriyor, Efe de Arda'ya veriyor.
Evet öyle.
Hangisine evet öyle?
Ben dedim Rüzgar.
No, hayır, hangisine evet öyle?
Hangisine evet?
Hepsi öyle. Doğru. Aynen doğru doğru.
Ya ama iki opsiyon söyledik size. Hangisine evet?
Abi, abi sana bak olayı kökten bitireyim. Imposter berberin.
O berberi zaten ben ayrı halledeceğim de. Şimdi sizin bir şey diyeceğim.
Abi sana şöyle abi,
Efe diyor ki, ay Rüzgar diyor ki bana numarayı Efe verdi diyor. Efe doğru mu?
Hayır.
abi yalan. Ben, ben hatta abi sana şöyle bir şey söyleyebilir miyim? İki dakika dinler misin lütfen? Ben bir haftadır oyuna girmiyordum. Bugün girdim oyuna.
Evet haklı bu arada.
Baktım bunlar şey yapıyordu. Bir haftadır oyuna girmiyorum ben. Takımdaydı bunlar, yanlarına gittim o kadar.
Rüzgar.
Efendim abi.
Efe verdi dedi numarayı.
Abi bak bana Egemen senin en baştan anlatayım, her şeyi doğru şekilde anlatayım. Abi ben şimdi ilk berberin Egemen'e vermiş.
Ha?
Egemen bana verdi. Ben Arda'ya verdim. Arda Efe'ye verdi. Ama sözde ben Arda'ya bu kadar.
Heh, ağzınıza sıçtım şimdi. Hepiniz bana bana Egemen'in şu an numarasını vermeniz lazım.
Yok abi Egemen'e Rüzgar versin, ben şeyim.
Egemen ver numarayı. Ay Rüzgar ver Egemen numarasını.
Yok ki abi.
N- Nereden buldun?
Ya.
Silik engelli arkadaşım.
Engellenenlerden aç, WhatsApp'tan yolla.
Farklı tanıştık abi, numarası falan yok.
Engelli dedin.
Abi kişiyi silip engelledim. Şu anda benim
WhatsApp'ta vardır engellenenler. Bak bana şu an Egemen'in numarası gelmezse üçünüze de bu dava giriyor. Bakın kendi aranızda numaramı paylaşmışsınız.
Abi ben niye dava almak
E, üçünüz kendi aranızda benim numaramı paylaşmışsınız.
Ben ben bu olayın yarım saat ya yapıyorum. Allah belanı. Ya bak Efe, Efe, Efe Egemen'e numarasını ver. Uzatma olayı.
Oğlum bende de yok.
Dava... Egemen Bey arıyor.
Oha!
Egemen Bey iyi günler.
Abi buyur.
Ben arayacağım seni. Dur bekle, WhatsApp'tan arama dur.
Tamam abi.
Yanımda biri var.
Olsun.
Egemen Bey arıyor.
Çocuklardan biri muhtemelen.
Egemen Bey arıyor. Egemen Bey arıyor.
Alo.
Buyur abi.
Abicim kime verdin numaramı?
Abi kimseye vermedim.
Evet abicim.
E, bana kuaför verdi abi.
Sen ni- nereden ulaştı sana kuaförüm de verdi? Egemen gel sana Ego'nun numarasını vereyim dedi.
Hayır şey ben e, ben P U B G falan oynuyor musun dedi. Evet ben de hatta diyorum, Egoist dedim. Çok izliyorum dedim. E, sonra benim yanımda da arkadaşım daha vardı. E tabi o da duydu.
Hı hı. Hı hı.
O berberden aldı nasıl? Başka kimse almadı abi.
Siz demediniz yani Ego'nun numarasını ver diye.
Ego numarası ver abi. Hayır demedik biz. Kendi verdi.
O dedi ki sen Egoist Pati'yi izliyor musun? O zaman sana numaramı vereyim. Numarasını vereyim.
Numarayı ama kimseye vermedi. Kimse aramadı zaten. Biz, biz, ben de hiç aramadım abi. Tamam.
Dava, kimi alayım? Dava bir mi? Dava iki mi? Dava üç mü? Hangisini çağırayım?
üç. Dava üç üç.
üç iyiydi. Çok ilginç şeyler oluyor ya. Uğur abi yaktım çıranı, haberin olsun. Büyük yandın sen. Çok severim Uğur abi. Dava üç gel.
Alo abi.
Dava üç. Egemen'e, Egemen diyor ki ben numarayı vermedim diyor.
Yalancı kız. Pardon abi pardon. E, abi yalan söylüyor. Bana numarası.
Kim o?
Bak bana arkadaşımın arkadaşı verdi.
Ta, şey Egemen sen e, dava iki veya dava... Sen isim dur neyse. Efe'yi Efe Rüzgar Arda hangisini tanıyorsun?
Bir daha söyle abi.
Efe Rüzgar Arda.
Efe.
Efe'yi tanıyor musun?
Ege Efe mi?
Herhalde. Dur Efe'yi de alıyorum. Bekle. Efe dava bir.
Dava bir. Hiç aramadı kendisi.
Dava bir efendim. Arda Bey'i de ekleyelim, dışarıda kalmasın.
Evet, iki, ikiyi de
Tabii tabii kötü hisseder kendini, doğru.
Evet evet onunla.
alalım. Ama
Alo durun. Arda'yı da ekliyorum bir dakika. Bir dakika Arda'yı da ekliyorum. Kendi aralarında şu an şey yapıyorlar. Ben sorarım o sorar. Böyle konuşuyorlar şu an.
İki story yazıyorlar orada.
Dava iki Arda olan mıydı?
tabii.
Evet.
Evet.
Arda gel, dışarıda kalma lan.
Evet abi yayındaydım da geç.
Gel. Ha şimdi Efe, Egemen diyor ki ben vermedim diyor.
Efe değilim abi, ben Arda'yım ya.
Tamam ama dur çağrıdayız oğlum, hepsi beraber konuşuyoruz zaten.
Ya.
He tamam tamam.
Efe, Egemen diyor ki ben vermedim numarayı diyor.
Abi bak şimdi. Bu ora, bu abi ben Arda'yım
Sen Efe misin?
Hayır bu arada.
konuşan. Olayı söylüyorum.
Dur oğlum Efe nerede? Efe konuş bir.
Berber. Abi bak ben bir
Ne oluyor?
Kamera gitti.
söylüyorum abi, bağlantıyı söyleyeyim. Berberin Egemen'e vermiş.
Kameranın pili bitti arkadaşlar, bir dakika. Oğlum sen Efe misin? Efe olan sen misin?
Egemen Rüzgar'a vermiş. Rüzgar bana verdi. Ben Efe'ye verdim.
Lan Efe olan sen misin?
Hayır ben Arda'yım.
Tamam Efe burada mısın? Efe?
Efe yok.
Efe nasıl yok oğlum? Efe Efe burada.
Nasıl yok? Dava iki, dava üç, dava bir. Hepsini ekledik.
Burada mı?
Efe?
Efe Burak abi. Efe PUBG'ydi.
Bir dakika. Efe hariç kimse konuşmasın. Efe burada mısın?
Ben Egemen'im, bir konuşabilir miyim abi?
Hayır. Efe konuşacak. Efe burada mısın?
Geldi mi?
Kadrajı bozdun.
Abi P U B G'yle bağlantısı koptu galiba, şey gelecek aram.
Yani.
P U B G'yle ne alakası var oğlum telefonun?
P U B G'de lobideyiz abi.
Oğlum telefondasınız şu anda arkadaşlar.
Efe yok mu burada şu anda? Tövbe tövbe. Egemen.
Efendim abi.
Efe orada mı? Ay Efe orada mı? Kafam karıştı anasını satayım. Efe diyor ki Egemen verdi numarayı.
Hangi Efe abi? Bana söyler misin? Bir sürü Efe var etrafımızda.
Dava iki Efe hangi Efe?
Gürkan'ın arkadaşı Efe. Tamam, ona ben vermedim.
Sen kime verdin?
Ben kime verdim abi?
Ha dur, dava bir arıyor, bekle.
Alo.
Ha Efe. Egemen diyor ki e, numarayı ben vermedim diyor.
Abi bana o vermedi zaten. Abi bak ben sana şöyle anlatayım.
Lan senin
Hayır hayır bak.
Abi bana o vermedi. Bana o vermedi.
Egemen Rüzgar'a vermişti. Rüzgar ben Egemen'den aldım.
Rüzgar.
Efendim Burak abi, Burak abi iki dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Sö- söyle.
Arda da dedi ki.
Bir dakika söyle.
Bana sen, bak bana senin numarasını ver. Bana abi e, e, kanka bir arkadaş var. Bunu arasana, trollesene dediler. Ben de tamam ver dedim.
Tamam bir dakika. Bu ekipten Egemen'den benim numaramı alan kim?
Ben.
Sen kimsin?
Dava üç.
<laughs>
Abi ben de Rüzgar'dan aldım ya. Seni tanıyorum diye dava.
Arda dava üç sen miydin?
Dava Rüzgar.
Hayır Rüzgar da alır.
Rüzgar dava üç sen miydin?
Ben bendim galiba, ben karıştırdım.
<laughs> Tamam Rüzgar dava.
Dur.
Abi bak ben de Rüzgar'dan aldım.
Da Tamam Rüzgar sen Ege'den Egemen'den mi aldın benim numaramı?
Evet ya abi.
Egemen?
Efendim abi.
Rüzgar senden aldığını söylüyor numarayı.
Evet abi doğrudur.
Lan şerefsiz.
E amına koyayım hani sen almamıştın?
Lan kimseye vermedim dedi.
Abi, abi tek yapacak bir şey kaldı. Alalım A K'leri C dört döşeyip.
Ya dur boş yapma be. Ege, E- Egemen hani kimseye vermemiştin numarayı?
Abi hayır. Ben verdim dedim ya abi. Berber'de Ege vardı. Ege Rüzgar'a verdi. Rüzgar Arda'ya verdi.
Bak kendimi...
Caner ne yapıyorsun?
Abi ben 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 Efe'ye vermedim. Biz lobide ortak verdik Efe'ye. Abi bu arada numaram Furkan'da da var.
Furkan kim amına koyayım da?
Furkan kim ya?
Bak bro. Abi Furkan da Rüzgar'ın arkadaşı, ben Arda'yım abi. Ben kimseye vermedim. Efe'ye ortak verdik yani.
Sen kimdin?
Furkan'ın da numara.
Ha sen dava Egemen Bey'sin zaten. Dava Egemen Bey, bunların hepsi sizin bokunuzdan çıkıyor.
Abi ben diyorum ki bir tek Rüzgar'a verdim.
E tamam verdin işte.
Abi ben hiç kimseye vermedim.
Verdim.
Sadece Rüzgar rehberde sen kayıtlı olmadığın için sana şimdi verdim. Sen git.
Tamam işte Egemen Rüzgar'a verdi. Egemen suçlu. E, Rüzgar herkese verdi. Rüzgar'ın ağzına sıçayım.
Abi hayır, ben herkese vermedim. Abi sana yemin ederim ben bir tek Arda'ya verdim. Arda kabul etsene kanka, ben
Arda da suçlu bu hikayede.
Arda da suçlu bu hikayede.
vermedim. Evet abi, abi Rüzgar bir tek bana verdi. Sonra Rüzgar şey Efe'yi arattırdık. Çato abi açtı diye seninle konuşmak için, senin sesini duymak için. Sonra Rüzgar dedi ki kanka ben bir daha rehbere girmeyeyim, sen söyle yaz chat'e dedi. Ben de Efe'ye yazdım.
Kayıtlı değil, kayıtlı değil.
Aynen abi. Aynen o yüzden.
Sizi bir şartla affediyorum.
Da şu an Burak abinin.
Sizi bir şartla affederim.
Evet. Hadi abi.
Birbirinize dava bir, dava iki, dava üç ve dava Egemen Bey diye sesleneceksiniz. Telefonlarınızda birbirinize öyle kaydedeceksiniz. Bundan sonra kendinizle böyle konuşacaksınız, tamam mı?
Davamız bu mu? Abi ama bir dakika, bir haksızlık var.
Hı.
Abi ben Ee, Arda arkadaşımın numarasını sildim.
Tamam.
Evet ben de sildim.
Tamam. Denk gelirseniz birbirinize ar- dava bir, dava iki falan diye sesleneceksiniz. Tamam mı?
Abi cezamız bu mu?
Evet.
Abi çok teşekkürler. Ee, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam. Şimdi herkes kendi yeni ismini söylesin bakayım.
Aynen abi. Abi ben yayına bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır. Herkes sırayla dav isimlerini söylesin.
Ben dava iki Arda.
Diğeri.
Ben dava üç Rüzgar.
Diğeri.
Dava dört Egemen.
Bok dört. Dava Egemen Bey bundan sonra senin adın.
Ha pardon abi.
Söyle.
Dava bir Egemen. Bu kadar.
Aman dava bir diyor hala. Hadi yürüyün bak.
O saatten kadar.
Laz yazmış bana abi aralıksız kaçırmadan ailecek izliyoruz. Çekirdek bitti almaya kimse gidemedi diyor. Az daha uzatır mısın annem bitti diye üzülüyor diyor. <laughs>
Bir turda Furkan'ı mı arasak bir tur?
Güzel dizi o.